Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Gel Bozo gel. Gel oğlum gel, gitme gel. <laughs> Kraliçe kafasına şey takmış arkadaşlar. Çiçek takmış bakın. <laughs> Prenses. Değil mi kızım? Dur dur. Arkadaşlar. Ee, sabah geldim. Bizim rüz, rüzgar bayağı bir uluyordu arkadaşlar. Bildiğiniz kurt gibi uluyordu. Ben de serbest bıraktım arkadaşlar. Şimdi buralarda dolanıyor. Ha, Bozo'yla beraber gidiyor. Gel oğlum gel gel gel. Gel buraya gel gel. Bozo. Gel buraya tavaritler. Bak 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 bak. Dur kızım dur kızım. Gel tamam gel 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 gel. Bozo. Gel buraya. Gel gel gel. Gel gel. Arkadaşlar. Ee, gel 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 gel. Gel oğlum gel gel. Sa- Oo, tamam susun. Ta- davar suya gidiyor arkadaşlar. Rüzgar da orada. Gel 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 gel. Gel bakalım gel. Tamam gel buraya. Bayağı malzemeler topladım arkadaşlar. Böyle ufak tefek ıvır zıvır kaldı. Gel Rüzgar gel kızım gel gel. Gel yanıma gel gel. Gel benim kızım gel. Arkadaşlar sabah dediğim gibi geldiğimde e, Rüzgar yani bildiğiniz kurt gibi oluyordu arkadaşlar. E, ben bunun hastalığını e, yani gerçekten sıkıntı biliyorum. Bu Rüzgar'ın e, önceki sahibiyle yani e, evlerimiz yan yana arkadaşlar. E, akşam e, ulumasını duyardım arkadaşlar. O zamanları. E, gerçekten de bildiğiniz kurt gibi oluyor hayvan. E, vallahi bunun herhalde e, dönüşü olmayacak gibi arkadaşlar, öyle duruyor. Şimdi serbest bıraktım ama e, vücudu temelli karardı. Ama Çok kararmış arkadaşlar. Böyle böyle değil. Dedim hayvan az bırakayım en azından e, ot falan yesin. <clears throat> Şu acayip bildiğiniz uluyordu arkadaşlar. Yani böyle acı çeker çeker gibi. Değil mi kızım? Gel gel. Gel bakalım Rüzgar. Aferin kızıma. Çok kötü oldu arkadaşlar. Çok kötü. Öyle böyle değil. Bir topar, az bir toparlamıştı ama geri gitti. Gel gelin gelin buraya gelin gelin gitmeyin gel. Gel. Şimdi bir, bir korkum daha var arkadaşlar işte. Ee, diğer köpeklere de geçerse o da sıkıntı. <clears throat> Şimdi gideceğimiz yer e, hepsi bir arada kalacak şimdi. Burası biraz daha dağınıktı arkadaşlar. Burada sıkıntım yoktu da orada ne yapacağız bilmiyorum. E, bu videodan sonra bir e, fikir yazarsanız arkadaşlar sevinirim. E, nasıl yapacağız, nasıl yapacağız düşünüyorum, düşünüyorum. Çünkü e, veterinere de danıştım arkadaşlar. E, yani senin köpeklere de e, geçerse e, çok sıkıntı dedi. E, vazgeçmek de istemiyorum arkadaşlar. Nasıl edeceğiz bilmiyorum. Rüzgar gel bakalım kızım yanıma gel. Gel. Gel babasının kızı gel. Gel. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bu köpeklere ondan sonra yavrular var. Yavrular şimdi köpeğin yanına gider. Onlara geçebilir. Nasıl edeceğiz bilmiyorum. Ee, Rüzgar. Yanıma gel kızım. Davar yatmaya gitti. Arkadaşlar bir fikri olan varsa yazsın. Çünkü gerçekten çok sıkıntı. Ee, hatta veterinere sordum. Ee, İbo dedi yaklaşırken ya eldiven giy dedi. Ee, ya eline bir herhangi bir poşet moşet dağıt dedi. Bir şey yap dedi. Sabah geldiğimde uluyordu arkadaşlar. Dediğim gibi. Bildiğiniz böyle e, yani acı çekiyor arkadaşlar hayvan. Elime poşetleri dağıttım arkadaşlar. Kancasından çıkarttım. O şekilde e, bıraktım. Şu anda serbest geziyor dediğim gibi. Ama nasıl edeceğiz, nasıl yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle biraz daha yaklaşsaydı size göstereceğim. Gel bakalım kızım gel. Rüzgar. Rüzgar. Gel kızım gel.
Çok aşırı derecede bacakları falan falan karardı arkadaşlar. Siyahlaştı böyle derisi. Nasıl yapacağım bilmiyorum vallahi. Ay kral. Aferin benim oğluma. Arkadaşlar dünden bayağı bir yoruldum. Ee, Ramço kardeşimin yanına gidemedim. Nasip olursa bugün gideceğim arkadaşlar. Az bir şey işlerimiz kaldı. Onları bitirdikten sonra. Lan. Pusat. Ben pusatın boy, boyunu merak ediyorum arkadaşlar. Son ölçmeden sonra pusatta boy değişikliği oldu mu acaba? Onu merak ediyorum. Şimdi ne kadar da olsa e, yanımda ama uzadığını fark ediyorum ama arkadaşlar nasıl bir şey oldu, nasıl etti? Merak ediyorum bunu. Hayır, kraliçe. Kraliçe. Rüzgar kızım, rüzgar, rüzgar, rüzgar. Elleme. Elleme kızım. Rüzgar o. Şu çiçeğini de çıkarttırmadım abi. Rahat durmuyor ki. <laughs> Hayır, gel buraya. Gel buraya. Kraliçe. Düzgün dur. Hopluyorsun, zıplıyorsun. Karnında çocuk var mı yok mu? <laughs> Hiç demiyorum. Yavru var karnında inşallah. Kızım. Ne yaptın bakayım? Kızım. Babasının kızı. Maşallah, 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 maşallah. Boy. Koca koca aslan oldular, koca koca. Maşallah, maşallah, maşallah. Aferin size, aferin, aferin. Şunların pop popolarına bak, şunların popolarına. <laughs> Aferin benim kızlarım, aferin. Aferin erkekler, aferin. Dombizler, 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 dombizler. Ha. <laughs>